Hepinize merhabalar. Bugün size mercimek salatası ile geldim. Hiç duymadınız. Protein deposu yeşil mercimek salatası. Neler koyuyorum içine neler bir bilseniz. Bu aralar şahane bir zeytinyağıyla haşır neşirim. Hemen sizleri de tanıştırıyorum. Evet, mercimek salatasına biraz böyle narin mi yoksa böyle daha yoğun bir zeytinyağı mı kullanayım bilemedim ama galiba narin daha çok yakışacak. Narin ve meyvemsi. Bence güzel olacak. Türküz ve gururluyuz. Limonum var. Bu limonlar gerçekten harika. Limonumuzu şöyle bir sıkalım. Çok güzel kokuyor bu limonlar. Bilmiyorum siz de kullanıyor musunuz? Haşlamış olduğum mercimeğe şöyle şu kadar bayağı bir dolu maydanozu döktüm. Şimdi sıra dereotunda. Dereotunu da döküyorum. Evet, şurada gördüğünüz gibi bal kabağı. Şöyle dökeceğim. Böyle 2 yemek kaşığı dolusu var bunun içinde. Hemen bir kaşıkla geldim. Şurada gördüğünüz mis gibi çekilmiş keten tohumu. 1,5 kaşık koyuyorum. 1,5 kaşık dolusu koymak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz keten tohumu biz hanımlar için çok önemli. Omega 3 değeri çok yüksek, besin değeri çok yüksek. Muhteşem bir omega 3 kaynağı keten tohumu. Aynı zamanda biliyorsunuz fitoöstrojen, östrojen içeriyor ve çok lezzetli. Ben çok seviyorum. Sıra geldi haşlamış olduğum pancarlar. Bayılıyorum bunlara. Suyunu içmesini de çok seviyorum. Bol bol suyunu da içebilirsiniz. Bu şekilde yiyebilirsiniz. Pancar muhteşem. 3 parça doğramamız yeterli olacak. Ben gösteriyorum. Çok güzel oldu bence. Hemen limon suyunu şöyle döküyorum. Pul biber çok severim. Siz sever misiniz bilmiyorum. Biber koyuyorum. Çok yakışıyor. Çok. Nar ekşisi. Biraz nar ekşisi kullanacağım. Evet. Ve şimdi sıra geldi bu güzel zeytinyağına. Bayılıyorum. Evet, görüyorsunuz değil mi? 1 numara olmuş. Himalaya tuzu kullanmak istiyorum. Vay vay vay, şimdi karıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi mercimek salatam, yeşil mercimek salatam hazır. Nasıl görünüyor? Çok güzel bence. Bu kadar basit işte, görüyorsunuz. Evinde herkes hazırlayabilir bu salatayı. Hemen yiyelim bir tadına bakalım. Hiçbir restorana gitmem bu salata varsa evde. Asla asla asla. İnanılmaz güzel, inanılmaz lezzetli. Hepinize tavsiye ediyorum.